Onun dışında kolonoskopiden bahsedeyim. Neden kolonoskopiye girdik? Şimdi uzun zamandır böyle biraz şişlik, inceden bir, bu bir de kanama desem mi ya?
Ne desem? Hayır deme.
Niye lan?
Deme oğlum.
Ne, utanmam ben ya.
Götünün kanından da herkes
Ne, biz hiçbir şeyden utanmayız. Utanmam yok abi benim. Söyleyeceğim ya. Benim ufak bir şişlik sorunum vardı. Bir de böyle dışkıda kan oluyordu. Ondan sonra beyler ben sizin kardeşinizim. O yüzden size her şeyi objektif biçimde aktarıyorum. O yüzden kolonoskopi ve endoskopiye girdim. Ve aynı zamanda birazcık da muayene için. Çünkü <laughs> bir, oral steroid... Ne oluyor lan? Bir şey titriyor.
Telefon çalıyor.
Bir, oral steroidler. İki, çok fazla kalori alımı. Üç. Üç yok. Bunlar sürekli kötü beslenme alışkanlıkları özellikle bizi bayağı yorabiliyor. Özellikle benim seviyemde yapıyorsanız. Şu son bir senedir çok fazla zaten absürt düzeylerde yapmıyorum ama ondan önceki senelerde çok fazla kalorileri pushladığım dönemlerde.